Keten ve chia tohumlu tam buğday ekmeği. dört dolu su bardağı tam buğday unu bir kaba ekledim. bir su bardağı ılık suya bir paket kuru maya, bir çay kaşığı tuz, yarım tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı pekmez. Ben abimin yaptığı dut pekmezini kullandım. bir su bardağı ılık suya da bir buçuk yemek kaşığı chia tohumu ekliyoruz. dört dakika sonra mayalı suyu unu ekliyoruz. bir buçuk yemek kaşığı dolusu keten tohumunu da ekliyoruz. on beş dakika beklemiş chia tohumunu da ekliyoruz. Hamuru yoğurup bu şekilde kıvam elde ettikten sonra zeytinyağıyla toparlıyoruz. Streç ve mutfak beziyle ağzını kapattıktan sonra bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. bir saatin sonunda ben hamurumu üç yere böldüm. Bu şekilde şekillendirdim. Fırın tepsisine yerleştirdim. Üzerine bolca tam buğday unu serptim. Aynı zamanda üzerine chia ve keten tohumu, susam da serptim. Streç ve mutfak beziyle kapatıp otuz dakika beklettim. iki yüz derece önceden ısıtılmış fırına verdim. iki yüz derecede yirmi beş dakika, yüz yetmiş derecede kırk dakika pişirdim. Bu ekmekleri de aynı şekilde yaptım. Bu defa üzerine unlamadan keten ve chia tohumu ve susam ekledim. Görsel farkı paylaşmak istedim. Afiyet olsun.